İyi akşamlar arkadaşlar.
Good evening, guys.
doksan dakikanın değerlendirmesini yapacağız.
Evaluation of ninety minutes, and then if you have questions, you may ask him.
Sorunuz varsa alabiliriz.
Yeah. Yeah, I think uh, the first half uh, we played some really good football today. Um, we created six or seven good chances. Good football. Was only one team um, on the pitch, it looked like, and we were the better team. We didn't score, so unfortunately we uh, were still level at halftime. And then it can also be a difficult game. Um, after the break, uh, we decided go on like that, you know, put in the same energy, and uh, I think the boys did really, really well. And um, we had a good chance after the break again. And then finally, uh, it was Paul to, uh, to, to break the, the game open with a, with a good goal, deserved goal. And um, yeah, from that moment on, of course, uh, Altay uh, also made some changes. And uh, it became a, a really an intense game. And um, in, the, in that situation, uh, the fans were outstanding. They helped the team through this, uh, yeah, through this difficult time. Um, also, uh, I have to be fair to Altay. Eh? They came in the game better than before the break. Um, so uh, we were, were still uh, hoping to score the second goal. We had some chances, but also they uh, looked a few times dangerous. And uh, yeah, and then, uh, as I said, also a few players got tired. We bring in some players from the bench who did really well, and uh, it was a pleasure to be here. And uh, we made some steps already as a team, Antalyaspor, and we, I think, work hard. Um, it's only a start, but we can uh, look to the future, uh, I think, uh, with a positive feeling, and uh, hopefully we can continue this. And um, I'm also asking uh, for more fans to the stadium, because this team plays with a heart and uh, deserve uh, a full stadium against uh, Alanya, the, the next home game. So uh, hopefully uh, we will, uh, we will go on like this. Thank you.
Evet, herkese iyi akşamlar. İlk yarı çok iyi top oynadığımızı düşünüyorum Antalyaspor takımı olarak. altı yedi tane e, gol atma fırsatı bulduk, yarattık ancak sonuç alamadık. E, a- yaratmak istediğimiz Antalyaspor takımını e, ba- periyodik olarak sahaya yansıttığımızı düşünüyorum. E, ilk kırk beş dakikada. Ancak bu da daha iyi olacağımızın aslında sinyallerini verdi. Tek eksik goldü ilk yarıda diyebilirim ve bu e, Golü geciktiren her dakika aslında oyunu daha da zora sokacağını biliyorduk. Bu şekilde ilk devreyi tamamladık. İkinci yarıya aynı şekilde, aynı baskıyla, aynı istek, aynı hırsla, kazanma isteğiyle başlamak istedik ve bunu da başardığımızı düşünüyorum. Yine erken gelen şanslar vardı rakip ceza sahasında ve sonuç olarak Paul Mukairu'yu da ayrı bir parantez açıp tebrik etmek istiyorum. Kendi yarattığı çok güzel bir gol attı. Çok, çok uzun zamandır gol atmayı hak ediyordu ve bu hak ettiği pozisyonda golü atması da bizi ayrıyeten memnun etti. Bu dakikadan sonra ikinci gol atma arayışlarımız oldu. Fırsatlar ayağımıza geldi ancak bunları değerlendiremediğimiz sürece o aslında daha zorlu bir mücadeleye döndü oyun ve o anda taraftarlarımıza ihtiyacımız oldu. Onlara da teşekkür ediyorum destekleri için. Bu zor anlarda takımı ayağa kaldırıp e, oyunumuza devam ettirmeleri sağladıkları için teşekkür ediyorum onlara. E, samimi olmak gerekirse Altay takımı da aslında bir sıfırdan sonra ilk yarı oranla e, daha iyi oynadı diyebilirim. E, dediğim gibi skor üretmede e, bazı sıkıntılarımız oldu bu maçta. Ancak e, yaptığımız oyuncu değişiklikleri, rakibin yaptığı oyuncu değişikliklerine karşılık vermek için yaptığımız tüm oyuncu değişikliklerinden e, katkı aldığımızı düşünüyorum. E, oy, oyuna giren her oyuncu e, istediğimizi sahaya yansıttı ve bu da e, galibiyetle e, neticelenmiş oldu. E, bu yolun sadece başındayız. Bizim e, geldiğimiz oy, Antalyaspor'a yansıtmak istediğimiz oyun mantalitesi, felsefesinin sadece yolun başındayız diyebilirim. Ancak pozitif olarak bu yolu, bu yola baş koymak ve bu yola başlamak da önemli. İki galibiyet art arda e, bizi biraz e, memnun etti diyebilirim başlangıçta ve daha iyi olacağımızın sinyallerini de vermiş oldu. E, son olarak e, taraftara yine teşekkür ediyorum. Ancak bu stadın, bu takımın e, çok daha fazla taraftara, çok fazla daha, daha fazla taraftar desteğine ihtiyacı var. Özellikle önümüzde E, milli aradan sonra ilk deplasman maçından sonra içeride oynayacağımız Akdeniz derbisi Alanyaspor maçında e, çok daha ta- fazla taraftara ihtiyacımız olacak. Stadı dolu görmek istiyoruz. Çünkü onların da desteğiyle çok daha iyi günleri inşallah e, yakalayacağız Antalyaspor takım olarak.
Soru var mı arkadaşlar?
Questions?
Yok. Teşekkürler.
Thank you.
Thank you.